Arkadaşlar sen sus, şimdi ben söyleyeceğim.
Selamlar. Tamam aşkım.
Arkadaşlar selamünaleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Sustum.
Yine çok güzel bir videoda karşınızdayım. Şimdi sende sıra.
<laughs> Aşkım. Bu arada arkadaşlar gerçekten sonradan fark ediyorum. Seni hiç konuşturtmuyorum biliyor musun? Sen fark ediyor musun hiç?
Ya o böyle video çekerken dalıyorsun ya, sen alışmışsın da dalıyorsun videona.
İşte aynen sürekli konuşmaya alıştığım için.
Ama sıkıntı yok ya, benim için sıkıntı yok.
Canlar yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün biraz geç başlıyoruz.
Şöyle yemeğimizi de gösterelim.
Bayağı tempolu bir gündü. Aynen tam yemek yerken Akif dedi ki bugün vlog çekmiyor mu dedi.
Çek videona.
Ben de yok dedim.
Eksik kalmasın, yarımız eksik kalmasın.
Valla bak sizi düşünüyor gerçekten. Çekmeyecektim. Yarına video olmayacaktı ama Akif beni gaza getirdi şu an.
Arkadaşlar
Oğluşumun yiyişine bakın. Annem bıçağı ters tutuyorsun biraz.
Ne?
Çevir. Şöyle bak öbür tarafıyla. Dur warte. So. <laughs> İki ketçabı da getirmiş.
bu arada benim kardeşim Sümeyye kumparasını açmış, tahmin alıyor biliyor musun?
Sıkmıyor ama. Ha, dur bir ne kadar. Aferin aşkım benim, afiyet olsun.
Alo. Videodayım şu an, hemen seni arayacağım.
<laughs>
Tahmin vereceğim size.
Ha, saymışlar mı?
Hadi.
Patlatacağım diyordu kumbarayı.
Kumparalarını açmışlar, böyle tahmin alıyor. Şimdi hatırlıyor musun? Bir kere açtım, tahmin almıştım ya. <laughs> Evet, 1300 çıktı.
Aynen, bizimki 1300'dü değil mi? 1300 çıkmıştı.
Arkadaşlar yani böyle küçük küçük şey demeyin yani, bir şeye yarar demeyin.
Bayağı birikiyor ya.
Atın.
Aynen.
O küçüklerden sadece sentler var ya, onlardan hemen hemen 5-50 euro toplanmış.
Biriktirin. Evet. Doğru.
Yani ufak ama hani derler ya, damlar damlar göl olur.
Aynen.
Evet arkadaşlar, eşim şöyle güzel bir balık yapmış bize. Yanında da şöyle ben bunu böyle ben Alman usulü seviyorum.
Vallahi bugün pratik. Akif evet. Hep diyor ki tel tel olsun.
Bizimkiler mesela böyle daha çok böyle yapışanlı, bu biraz dağılandan olan.
Aynen. Afiyet olsun annem.
Ben böyle seviyorum. Niye seviyorum derseniz size bir şey anlatayım.
Şöyle balık yaptım yanına.
Ben ortalama Muhammed'in yaşındayken, küçük kardeşim Muhammed'in yaşındayken 15-16 civarlarında bizi okulda şeye gönderiyorlardı, derslerini yardımcı oluyorlar ya hani.
Anlat bakalım. Hı hı. Aha.
Böyle hort gibi bir şey.
Hort, Lernhilfe.
Aynen, evet. Öğrenme yardımı yapıyorlardı.
Hı hı.
Orada böyle yemek veriyorlardı. Hani biz öyle salam malam yemezdik ama böyle tabağımı aynen tabağımı böyle doldurun, bir de tuzlardım böyle, aa çok lezzetliydi var ya, bir yiyordum nasıl.
Alman usulü pirinç. Vallahi.
Kadın diyordu bir kas ne kadar yiyebiliyorum ben.
<laughs>
Dedim valla das schmeckt super dedim, biliyor musun kadına? Yani çok iyi dedim. O şekilde. Yani dediğim gibi ben böyle seviyorum yani. Böyle yanına da böyle yapsın eklemiş.
Aynen.
Onlar da güzel oluyor.
Aynen sana zepseli yaptım bugün.
Aynen, zaten bilen bilir.
Sepseli.
Arkadaşlar bugün aslında video sebebimiz efendim.
Ay hemen hemen bir şey söyleyeceğim aşkım. Kameranın farkını şu an o kadar net anlıyorum ki yani.
Niye?
Telefonla atsam böyle asla aydınlık çıkmaz arkası cam diye.
Aslında şimdi kamera özel yapayım.
Şimdi vallahi alıştım ben buna ya.
Kamera şey farklı.
Çok iyi.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın böyle yiyorum da canınız çekmesin.
Yani iyi, aferin sana. <laughs> Göz hakkımızı helal edin.
Hakkınızı helal edin. Bugün aslında video sebebimiz, ben şimdi birazdan hemen yemeği yiyip dışarı çıkacağım, Billa'ya geçeceğim.
Evet.
Orada da zaten size çekerim.
Son. Ay dur yavaş. Heh.
Tabii alabilirsin babacığım. Ben orada da size çekerim zaten ne alacağımı. Bugün Dubai çikolatası yapacağız. Birçoğunuz zaten biliyorsunuz, böyle alışanlar.
Evet, ben onu zaten yapmıştım ama nasıl yapıldığını göstermemiştim yani.
Bu arada şey var mı?
Künefe mi?
Künefe.
Aşağıdan alman lazım. Hı hı, vardır.
Sultan'da var mıdır? Var. Var, %100 vardır.
Ben yapmıştım arkadaşlar, tadı damağımda kaldı. Gerçekten o kadar lezzetli ki.
Benim de zaten damağımda kalır.
Annemlerin orada da zaten son vloglarda aradım öyle. Annem de bakmış sağ olsun ama bulamamış.
Gel beraber bakmıştık anneyle.
Evet, beraber bakmıştınız. Ama yoktu.
Orada vardı ama az.
Burada buluruz eğer bitmediyse.
Vardı ama az ve kaldı. Satılmış yani.
İşte her yerde satılmış. Bir şey olmaz annem, al mendil al. Peçete al. Öyle.
Öyle. Ya ben biraz içeyim istiyorsan.
İnşallah yaparız bulursak.
Sen yemeğini ye aşkım.
Yo yo, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi video bir şey konumuz budur.
Hı hı. Aynen.
Size güzel bir video çekeceğiz.
Dubai çikolatası.
Ben yapacağım bu arada Dubai çikolatasını.
<laughs> Ama ilk çikolata erittiğinde ilk katı donması lazım ama bir saat falan ya da daha hızlı olabilir.
Yani Rümeysa sana gelmeden ben yapacağım. Ne yaparız biliyor musun? Önce eritiriz. Dolaba veririz. O an sırada şeyde öbürlerini hazırlarız.
Yo, zaten öyle yapacağız.
Ondan sonra biz zaten dondurucu yaptım. Çabuk donar ki yarım saatte donar bence.
Aynen. Yani yarım saatte don.
Çünkü sert olsun.
İçi de hemen oluyor zaten.
Sert olsun ki hafif sert olsa bile yeter.
Aynen.
Şey severiz. Üstüne ne yapalım biliyor musun? Siyah çikolatayla beyaz çikolatayı hafiften böyle karıştıralım.
Onu en altına yapacaksın o zaman. Hani böyle dekor yapmak istiyorsan.
Hayır, en üstte aşkım. En üstte yapman lazım.
Aşkım alta yapacaksın, sonra kaptan çıkartacaksın. Altı öyle olacak.
Fark etmez, öbür şeyi çeviririz.
Ya öyle olmuyor işte. Çünkü ilk koyduğun çikolata şey akışkan olduğu için üstüne tekrar akışkandan şekil yapamıyorsun. Bak ilk böyle desen yapmak istiyorsan şunu misal bu kap ya. Çikolatayı şöyle akışkan bir şekilde yapıyorsun.
Aynen.
Sonra donuyor, o hemen donuyor ince olduğu için.
Gel şu az bulamadım.
Sonra üzerine de çikolata katını geçiyorsun. En ortaya Antep fıstığı, üstüne tekrardan çikolata.
Neyse, bu da ayrıntıya girip zaten videoda görürsünüz arkadaşlar. Bu videoya güzel bir yorum, bir like bekliyorum.
Aynen.
Bu arada yorumlara bazen göz atıyorum, kusura bakmayın.
<laughs>
<coughs> Cevap vermiyorum ama bazen göz atıyorum yani.
Hı hı.
Şu gözle bakıyorum şöyle. <coughs> O şekilde babama da afiyet olsun. Allah olmayanlara kat kat fazlasını versin değil mi oğlum?
Amin.
Allah kaçtır?
2.
Hayır.
Tövbe haşa Zeyt.
Allah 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 kaç oğlum?
1.
Aferin benim oğluma.
Aferin sana anneciğim.
Allah'tan başka? Allah'tan söyle dediğini söyle. Allah'tan
Allah'tan başka ya peki.
başka ilah yoktur. Aferin benim oğlum.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar ben şey yapıyorum, küçüklükte böyle alıştırıyorum. Yavaş yavaş böyle Sübhaneke'yi öğretiyorum şu an.
Aynen.
Bu arada böyle başlangıcı yapıyor. Sadece hafif sonunda biraz şey kalıyor ama yavaş yavaş hani yavaş yavaş öğrenecek inşallah.
Öğrenir ya.
Küçükte ne öğretirse o kalır. Evet arkadaşlar, biz acımızdan öldük ya. Mesela kusura bakma.
<laughs> Valla yemeğimizi yiyelim.
Göz kırpıyor bana. Şöyle yapıyor bana. Yemek yiyeceğiz diyor.
<laughs> Yemek denince akan sular duruyor.
Neyse, sustum bu arada. Yiyebilirsin aşkım.
<laughs> Sonra bol bol konuş aşkım.
Evet. Ben birazdan çıkacağım arkadaşlar.
Tamam mı? Hadi öptüm, hadi bakalım. Ay öptüm. Sanki telefonla konuşuyorum.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Yani şu an ben Penny'e gittim, özür dilerim, önce Billa'ya gittim. Penny'e gittim, Hofer'e gittim, Türk dükkanına gittim. Maalesef Antep fıstığı ezmesi bulamadım.
Arkadaşlar resmen TikTok yüzünden hiçbir yerde yok yani.
Böyle bir şey mi var ya? Aynen, her yerde ausverkauft.
Böyle bir şey olamaz.
Yani insanlar bulabilir mi?
Yarın ben DM'e bakacağım. Bir de DM'de de var normalde de kesin kalmamıştır Viyana gibi bir yerde.
Şeye gittim Billa'ya, diyor ki geliyor diyor. Gleiche Tag ist alles wieder weg diyor.
Değil mi?
Aynen.
Niye çok sipariş etmiyorlar? Biliyorlar çok yoğun gidiyor.
Bilmiyorum ki işte. Bunlar da işini bilmiyor ya.
Ben olsam vallahi işini bilmiyorlar aynen.
Ben olsam da pişti alırdım.
Bir sürü alacaksın koyacaksın kasanın oraya.
Yani bir hevesle gittik. Hevesimiz kırıldı. Nasıl gelmiş, yapacak bir şey yok. Başka zamana.
Aynen vallahi videoda nasip değilmiş bu arada.
Nasıl heyecanlı heyecanlı konuştuk ya.
Hey ya nasıl canım çekmişti bir de.
Nasıl?
Neyse yarın ben bakayım varsa DM'den alırım yaparız.
P ya. He.
Sen işten son gelince.
Bakalım hayırlısı bakalım ya. Yapacak bir şey yok.
Ben de bu vlogu yarın devam çekerim. Yine size 2 günlük dolu dolu bir vlog olmuş olur.
Evet. Sağlık olsun.
Aynen.
Canımız sağ olsun.
<laughs> Yarın görüşürüz canlar.
Öyle mi? Yarın görüşürüz.
Herkese ertesi günden selam canlar. Dün biliyorsunuz ki videoyu bir hevesle açtık. Yani çikolata yapacaktık. Akif'in fikriydi hani. Biliyordu son zamanlarda çok aradığımı tekrar. Ama olmadı, bulamadı. 3 yere gitmişti. Ben de bugün DM'e bakacaktım aslında da yani bilmiyorum bugün hiç böyle o enerjim yok. Biraz rahatsızım bugün. Günlerden salı arkadaşlar. Saat 8.30-9 gibi Zeyd'i bugün kreşe bıraktım. Sonra eve geldim. Ve 2-3 saat sanırım telefondaki görüşmelerimi yaptım. Yani halletmem gereken bir konuşmalar vardı. Maalesef bir durum başımıza geldi. Birçoğunuzun belki de zaten haberi vardır. Belki hatta sizin de başınıza gelmiştir. Şimdi biz görümcelerimle tatile gideceğiz. İkimizin yani aldığı sayfa işte biletleri, ya bileti değil de işte bilette sorun yok bu arada. Oteli ben Holiday Check'ten aldım. Ve ikimizinki de oradan, sadece turlar farklıydı. Ve görümcemlerin turu FTI, işte FTI Almanca'da. Maalesef şey girmiş, yani iflas etmiş arkadaşlar dün, yani ayın 3'ünde. Ve şu an hiçbir bilgi alamıyoruz. Otele gidebilecekler mi, gidemeyecekler mi henüz belli değil. Ve bu da bizim canımızı sıktı tabii. Sonuçta hani heveslenmiştik, beraber gidecektik. Ama dediler ki henüz daha net bir şey diyemiyoruz. Hani iptal da henüz sizin taraftan edemiyoruz. Normalde hani iptal etmeli seçeneğimiz vardı aslında ama henüz bir şey diyemiyorlar. Yani gerçekten o kadar çok yerle konuştuk ki görümcemle. Bayağı sürdü işte onlara ulaşabilmemiz için. Şöyle söyleyeyim, ayın 6'sında dediler ki haber gelecek. Yani şu an şeye çalışıyorlarmış. Yani işte ayın 5'inden sonraki tatilleri devam sürdürmek için uğraşıyorlarmış. Ama oldu ki eğer olmayacak o zaman bize mail gelecekmiş işte tatil iptal oldu diye.
Dediğim gibi hani aynı sayfa ama maalesef onların turu şey oldu. Adını siz getirin, iflas etti. O yüzden şu an daha bilmiyoruz yani. Hani parayı mecbur yollayacaklar yani. Gerçekten düşünmek istemiyorum kötüsünü ama yani bilemiyorum. O kadar çok insan farklı farklı şeyler diyor ki bilemiyor insan. Bakalım, umarım hal olur hemen. Yani eğer deseler ki mesela hani iptal oldu ama paranız gelecek. O zaman en azından hani tekrar yeniden oteli alırız ki o para sonradan bize tekrardan gelir. Ama işte şu an net bir şey yok ortada. O yüzden 6. ayın 6'sını beklememiz lazım. Bakalım, umarım iptal olmaz. Eğer iptal olmazsa bizim daha kolayımıza gelir. Yoksa tekrardan işte oteli bul, tekrar ayarla, et derken yine bir zaman kaybı ve belki hatta fiyatlar da çıkmıştır. Yani her şey olabilir. O yüzden bakalım ya. Nasip de varsa olur ama sevinmiştik yani görümcemgilde olacak diye. Ama ne yapıp ne edip onları o tatile getireceğim. Allah'ım sen yardım et. <laughs> Bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Sonuçta biletleri de var yani. Şimdi otele gelmiyor deseler bu sefer biletler de sıkıntı olacak. Yani her şey böyle yine karmaşık olacak. Yani kim bilebilirdi ki koskoca firmanın Avrupa'nın 3. büyük Reisekonzernı, yani en büyük şeylerden biri. Ama iflas etti yani. Çok da tuhaf yani, geçen sene o kadar da şey yapmışlar, kazanç elde etmişler yani. Neyse. Biraz size de anlatayım dedim. Ben şimdi birazdan Zeyd Mirza'yı almaya gideceğim canlar. Hava da gerçekten hiç iç açıcı değil. O yüzden kazaklayım. Biraz daha karnım ağrıyor. <laughs> O yüzden önce bir oğluşumu alayım ben. Birazdan çıkarım zaten. Sonra evde tekrardan açarım. Kızlar. <laughs> Semoş bacımdan selamlar. Aradan biraz vakit geçti. Yani biraz dediğim bir iki saat olmuştur. En son Zeyd'i almaya giderken açtım çünkü. Şu an Zeyd, Ensar ve Sefo evdeler. Bize bir kısa markete geldik. Çünkü pizza yapmak istiyoruz bugün. Öyle eksiklerimiz var. Onları alacağız. Şöyle bakınalım. Ne eksikti? <laughs> Peynir. Dur bakalım ne var. Ha, şu aktif şey bir tane alayım, çocuklar da içer. İmmün sistem.
Biz gidene kadar Ensar öz yetişir bunlar.
Ha, içsinler. Ondan karnı biraz şey yapsınlar.
Burada HP yok zaten değil mi?
Ya burada yok. Dur bakayım ne var. Bir şey yok. Öyle birkaç eksiğimiz var da. Bakıyoruz. Limonum evde aslında yok da.
Ne yapacağız ki salata?
He. Yapacağız mı? Gerçi pizzanın yanına salata saçma olur.
Ama evde yok sen.
Aynen, ev için alayım bari.
Eksiklerini de al.
Ufak tefek alayım. Hepsini almam da.
Ne karşına gelirse alırsın herhalde.
Şimdi o modda değilim. <laughs> Çok çok alışveriş modunda da değilim de şöyle ufak tefek alalım. Ay dur bir şuraya bir göz atayım canım. Ben burada bir şey denemiştim. Çok beğenmiştim. De neydi?
Neyse biz bir eksiklerimizi alalım. Çok da oyalanmayalım şimdi. <gasps> Şimdi buzluk kısmına geçelim. Sosum var. Ekmek de lazım değil. Gel buzluğa geçelim. Ha süt alayım şuradan. Şu sütten bir tane alayım kahve için. Bir tane de şundan alalım. Gelmişken. Başka başka başka. Unum var bayağı bir evde. Şunu alsana. Şu mozzarella'yı al aynen.
Mozzarella.
3 tane ondan al. Süt aldım. Tuna fish alacağız. Bir de maya alacağız. Bir de içecek.
Mozzarella.
Dur benim dişlerim kahvaltı için var mı evde? Ha vardı da. İyi mi acaba?
Mozzarella'nın pizza çok güzel oluyor.
Ha öyle, ha öyle mozzarellalı. He.
Boş böyle hani.
Aynen. Yok güzel olacak. Aynen bir tane öyle yapalım o zaman.
Yapalım.
Ya yapalım. O zaman 2 tane mi alacağım?
Ha yetmez mi pizzaya?
Yeter mi?
1, 4, 5 çıkar aynı.
Geçi o kadar da büyük değil. Değil mi dağılır? Biraz da şundan dökeriz.
Aynen.
Tamam. Ya da 2 tane mi öyle yapsak?
Ha sen Aufstrich?
2 tane mi öyle yapsak?
Sen ne yapacaksın şimdi?
Ya ton balıklı bir de sade mozzarellalı yapalım o zaman. Bak tuna fish, mais, soğan o bir karışım. Bence 2 işte 4-5 tane çıkar.
Kaç tane? Aynı mı yapacağız?
2 tane ondan, 2 tane mozzarellalı yapalım. Yani 1 kilodan bence daha çok çıkar aslında da.
Tamam.
Sen al yine de. O mozzarellalı da seviyor, ton balıklı da seviyor.
İyi tamam. İki tane yeter bence.
Aynen.
Şey sen Aufstrich al bakayım.
Şey evde var hatırladım da. <laughs>
Hefe burada değil mi?
Hefe yok şu tarafta.
Tamam.
Yoğurt alalım. Ha şunlar tatlı. Ha şöyle çocuklara. Şuna yeni çıkmış bu da.
Çok tatlı.
Aynen. Normal yoğurt lazım değil. Evde de var herhalde zaten. Bilmiyorum ki. Gel. İçecek bir de gem alacağız. Şöyle hızlı hızlı sizde. Anam gem buradaydı ya. Nerede? Das war hier. Ha o taraftaymış.
Ja, 20%.
Tamam 2 tane al, tarihine baksana.
Aynen. 6. ay 12'si zaten bir kullanacağız.
Ha aynen. Tamam 2 tane lazım. Okey. Gel. Küchenrollem var, tuvalet kağıdım var. Önemli şeylerden. Bunlar ne gelmiş? Ay biri bana demişti ki ben helm arıyordum ya. Lidl'e gelmiş demişlerdi.
Aha ben de bir Hofer'de gördüm.
Ama ha ana.
Yeni aklıma geldi.
Gör var mıydı?
Vardı.
Niye demedin?
Ne bileyim sen söyleyince aklıma geldi.
<laughs> Tüh. Aynen.
Bakın alım öyle. Ay ben bunu bir kere almıştım. Bu acayip tatlı. Şöyle kokos. İçinde kokos ice biliyor musun?
Aa evet hatırladım.
Hatırlıyorsun. Sen yemiş miydin?
Hayır.
Çok güzel olan. Biliyor musun? Bak. Evde kaktüs bile Twinny var da. Yine de bir şey alabiliriz ama. Değil mi?
Tatlı bir şey mi?
Ya yani ben yemesem çok daha iyi olur da.
Duygularımız karşılıklı ama yesek de olur yani.
<laughs> Vallahi. Aa bak Twinny buraya da gelmiş. Yemesek de olur da işte. Gönül bu. <laughs>
Yesek de olur ama.
Vallahi gel şuraya bakalım. Bint bu. Ay dün Akif acı böyle hevesi hevesi Dubai çikolatası yapalım dedi. Gitti markete, her yerde ausverkauft, 3 yere girmiş. Pistaziencreme. Malzeme olsaydı onu yapardık. O kadar lekka ki.
Yapmayın.
Yine yaparız. Eğer bulursam tabii. Bulursam stok yapacağım zaten. O zaman sürekli yaparız. Ama işte <laughs> sorun hep bitmiş oluyor. Hani ne alalım? Alalım mı tatlı? Was willst denn?
Akif olsa Kaiserschmarrn yapsanız ya falan da şimdi.
Ay aman aman Kaiserschmarrn demeyin şimdi. Akif bu Kaiserschmarrn'la işte bilmiyorum, bunlar da çok standart şeyler.
Ne alacağız ki?
Knödel falan var.
Apfelstrudel mit Vanillesoße var.
Ya o da olabilir.
Da.
Yok fena değil aslında Apfelstrudel. Seviyor musun?
Käse anlamadım diye.
He? Seviyor musun bunu?
Yok. Sadece alternatif olarak söyledim.
Sevmiyor musun? Ha. Ya da Knödel var.
Başka Knödel var.
Mit Eis. Vanilla Eis alırsan.
Buldum.
Ne?
İrmik, dondurmalı irmik helvası yapayım mı size?
Oh, wirklich?
Ama o da bayağı ağır.
İşte ağır.
Bir pizzanın üstüne abo şişeriz.
Değil mi? Yok dur o zaman hafif olsun.
Bu da çok ağır oluyor. Öf yemek ya, biz de yemek yemek ağzımızı tutamıyoruz ki.
Vallahi. Çabuk söyle çabuk. Neyse biz karar verelim sonra açarım evde tekrar.
Yok.
Evet canlar, tekrar kayıttayız. Şimdi biz pizza hamurunu makinede yoğurttuk bu arada. 900 gram yani yaklaşık 1 kilo da bakalım, eğer az gelirse tekrar çalıştıracağım. Şu an temizleme ayarında. Şimdi sadece işte malzemesini hazırlayacağız. Yani muhtemelen şimdi 4 tane kesin çıkar. 2 tane ton balıklı yapalım diyoruz. 2 tane de bol mozzarella. Ha oregano yağı vardı bakmadık değil mi? Bunları al şunları. Ay oregano yoksa bir de dükkana gittik.
Dayak yeriz. Da streiten wir lieber.
Ya da streiten wir glaube ich.
Ja, dann.
Ay değil. Oo, azıcık. Değil bu.
Bu da değil, bu ne?
Oregano. Ay değil bu nane.
Ne var?
İçine sürüyor. Ay kızlar kekik yok galiba, ağlayacağım. Bir de Çıkmadan bakacağım demişim, sonra liste yazmadı. Scheiße, was machen wir? Şu benziyor mu ona? Bunu... Ay burnuma girdi. Yemin ederim burnuma girdi. Bunu mu kullansak?
Das ist biraz yani o kadar sesiyle andırmıyor ama.
Nasıl? Bilmiyorum Türkçesini. Ne ki adı? Majoran. Bir yazayım, bekle ne diyecek? Tüh ya.
Gelecek.
<laughs> Ne yapacağız? Bu ekstra, bu yağlıymış, buna ekstra yağ katayım. Zeyd odanızda oynayın anneciğim.
Mercan Köşk.
Yazsana Mercan Köşk pizza sosa kullanılır. Sadece Mercan Köşk var. Oregano'ya benziyor ama değil. Kekike. Yani onu kullansak nasıl olur acaba? Ya kekik de bir başka tabii. Ay şu an bayağı ses var. Kekiki getir anne. Ay sesim de neyse ama. Kızlar kekik buldum ya. İnsan kekik bulduğuna bu kadar sevinir mi? Sevinir. Çünkü kekiksiz pizza olmaz olsun. <laughs> Hemen kullanıyoruz. Şunu da bir susturayım. Şimdi bacım sen ana hiç fayda bırakmamış gerçekten. Birazcık su koy da ekşiliğini alsın. Kek. Ay Sema alemsin diyeceğiz. Şöyle bol kekiki doldurduk.
Ay bu ya ne?
Şuna da dolduralım biraz.
Arkadaşlar bu dolabı ben kırdım biliyor musunuz?
Ay sen mi kırmıştın?
Evet.
Ben kırmıştım.
Bir şeyi açıp kapatmıştım şak diye.
Aa.
Dolabın içinde olan da düştü.
Ne oldu anne?
O da patladı, kırıldı.
Aa he doğru. Ay. Gel. İn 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 yürü yürü.
İnşallah çok koymamışımdır. Şurada mı attım? Buyurmuş lan. Ne habersiniz?
Şurası aşağı işe bak. Aynen öyle.
Görüşmeyeli bayağı oldu. Ne haber?
Aynen en son doğum gününde görüştük.
İnşallah çok su koymamışımdır.
Yo yo. Ya küçücük şey alırsın, başka belayı böyle yani. Küçücük tabakta. Yine benden azar işittin, yine iyisin. Sen benden azar işittin.
Sabahtan beri.
Vegetam da yok ya, karışımla katayım yani. Bu çok güzel böyle seksili bulyonlu veriyor.
Zeyt!
Bak tuvalette çok.
Tamam, bizi ilgilendirmiyor, yapçı.
Ay. Çok komik.
Sus, hayır. İzin vermiyorum.
Ulan Zeyt.
Geldim diyor öbürü de. Yettim bacım, geliyorum.
Vallahi. En son ya.
Çok komikler ya. Valla konuşmalarını bir duyun. İkisi de böyle konuşuyor, acı komikler.
Hele dün Rümeysa'yı aradı, diyor ki teyze ne yapıyorsun?
Acı komikler. Aynen, beni aradı dün en son. Eşek.
Zeyd de diyor ki çorba içiyorum.
O da diyor ben ne yiyeceğim mi diye sormuştu sana. Pilav yiyeceğim diyor.
Evet anne Zeyd çorba içiyormuş falan. Ben de sana yapacağım şimdi.
Aynen. Acı komik. Wirklich extrem lustig.
Ay çok güzel koktu ha.
Evet. Lecker. Karışımımız.
Yeter.
Bakın. Bunlar hazır bekleyecek şimdi. Mısırları dur şunu da buna katayım da şunu da belki mozzarella'ya katarız bir tanesini. Zeyt bitti mi? Karıştırdım. Zeyt bitti mi?
Hayır.
Tamam.
Vallahi tamam.
Ya ich freue mich.
Ekmekle banıp ye şunu.
Yesene biraz.
Hayır.
Doğru yeme. Sonrayı bekle canım. Öyle de yapalım direkt o zaman.
Mozzarella'yı da keseyim mi?
He ya olur. Bunlar burada dursun.
Bir tane mi çıkartayım, ikisini de mi çıkartayım?
İkisini de çıkar. Ya da sulanır mı ki? Tamam geliyorum anneciğim.
Neyse ben son yapayım.
He yani. Şimdi aslında şu an yapacak bir şeyimiz yok çünkü hamur kabarması lazım. Değil mi? Bekleyeceğiz.
Aynen. Knoblauch sosu yapalım, hazır dursun.
He olur. Şey, yok presin edeceğim de neyin içine yapsam diye şu an bakıyorum.
Rendeleyeyim mi, ne yapayım? Ah, okey.
Ana, Elsa ne yapıyor çocuğum?
Ne oldu? Ne oldu? Kafanı mı vurdun?
Abo.
Tamam, senin burada zaten işin yok. Gel anne. Hadi. Senin burada işin yok. Bir daha buraya git. Gel teyze.
Kafanı mı vurdun sen?
Zeynep'i çek çek, öp kapısına gidecek.
Ay, bunları biraz kesmem lazım. Oo, arkadaşına diyor kafamı vurdum diyor.
Zeyd öp arkadaşını, sarıl, çok acımış.
Ya.
Kaka yapayım sarılacağım diyor.
Ay. Konumuz da ne güzel ya mutfak.
Yapacak bir şey yok.
Çocuk işte. Bunu buzdolabına koyarız, bundan bir şey olmaz. O kadar güzel oluyor ki böyle pizzanın kenarını da şişko yapıyorum. Böyle siliyorum tam böyle ekmek diye.
Pizza tavamız da var bakın.
Aynen. Şey tepsimiz.
Ay tepsisi pardon.
Tamam. Aa, pizza makinemiz olsa da güzel olabilirdi.
Şarkı düşünüyorum, bir durun bir.
Taş fırın.
Dur. Ne söylesem ki?
İşte. Ne söyleyeceksin? Aklıma gelmedi.
Düşünüyorum.
Böyle yapınca şey hamamda söylenen şarkı aklıma geliyor. Niye öyle oldu?
Aynen. Bunda bir şey yok zaten. Bir sarımsak ve zeytinyağı olması önemli. Başka bir şey yok. Kenarına sürüyorsunuz pizzanın. Böyle bir lezzet yok ama göremiyorsunuz neyse.
Sürünce görürsünüz.
Ana şu bir tanesini rendelememiş.
Dur kapatayım. Efendim anne.
Geldim. Ha, Ensar lambayla.
Nereye? Kapatmayacağım. Ay ben hala alışamadım şey yukarıya bakıp duruyorum. İzleyin beni biraz. İzliyor musun?
Annem süt kokuyor.
Efendim? Kokuyor. Bunu duymadınız. Tamam mı?
Süt kokuyor. Kokuyor.
Tamam oğlum. Normal tuvalette. <laughs>
Anne.
Kapatıyorum. Neye bakacaksın?
Anne. Ne yanım?
Mikrovella aşkım.
Ne yapacağım?
Hayır hayır teyze kızar. Kapat.
Ben kapattım.
Hadi buna da el salla, bu kamerayı da kapatayım. Nasıl kapanacaksa.
Bak.
Hı.
Versene.
Ay veremem, teyze kızar vallahi bize.
Bak bakıyorum.
Ha, hadi bak. Tschüss yap.
Cheese.
Ay nasıl kapanıyor ki bu? Durun bir. Nasıl kapatıldığını düşünüyorum.
Evet kızlar, ilk pizzamızı sürdük. Akif de daha demin geldi. Bu arada kabarmasını bekledik. Yoksa hazır olurdu da. Neyse artık biraz bekleyecekler. Ama hemen pişiyor zaten. Şöyle bu arada tam 4 tane pizza çıkıyor. Sıra sıra pişireceğiz artık. Semoş da burada yorulmuş mu acıkmış mı belli değil.
Uykum geldi.
<laughs> Değil mi? Kaçta uyandın sen?
4.30'da.
He?
8'de yattım ya, 8.
Asu cidden. Sen neredeydin dün akşam? <laughs> Daha hesap sormadım. Ama ya, içimden geçirdim kesin uyumuştur dedim.
Ondan önceki gün düğündeydim.
Ay ne güzel ya.
Sabah kalktım, 21'e gittim, Magisnat, AMS falan derken.
Aynen. Aynen. Yo ne güzel, iyi yapmışsın erken uyumakla. Darısı bana da işte.
Ama 4.30'da kalktım. Geri 6'da uyumaya çalıştım. 7'de Ensar uyandı.
Yani aynen.
Bayağı yoruldum.
Kızlar el bezime bakın.
Çok tatlı.
Limonlu. Size göstermedim, acayip tatlı. Çok minnoş. Neyse biz yapalım da bir an önce yiyelim inşallah. Biraz şöyle göstereyim. Al al. Yazık güzellerine ve çocuklarımıza. Zeyt mısır sevmiyor diyorum da çıkartacağım.
Bu Zeyt bitirmiş. O yüzden Zeyt'e koymuyorum.
Tamam.
Ensar'a koymuyorum ben.
Mısırlarını ayırsana bacım. Canlar bu da ikinci pizza. Birinci pizza bitti ama o kadar böyle yumuşak pofuduk olmuş ki gerçekten. Tadı mük. Şimdi böyle şeyde sürüyoruz. Knoblauch yani sarımsak yağısı. Gerçekten çok güzel oluyor.
Canlar yemeğimizi yedik. Çok şükür bugünümüze doyduk. Şimdi bakın. <laughs> Pizzadan sonra tatlıya bu arada karar verebildik dükkanda şükür. Şöyle profiterol aldık. Bunlar zaten hazır. Şu ikisini çocuklara yapıyoruz. Biraz çok oldu. Çocuklar yemez bu kadar Semanur bacım.
Yer.
Elleriyle yüzleriyle her yere bulaştıracağım. <laughs> Tövbe yemezler. Zeyd iki tane yer bırakır. Bu ne? Şöyle çikolata eritiyoruz. Bir de Antep fıstık tozu. Yummy. Sonra gösteririm size.
Onu istemiyorum.
Yok. Ensar gel.
Yok.
Gel gel gel.
Ben sana yedi.
Hayır Ensar gel.